Çekindiğimiz fotoğrafları görmekten neden nefret ediyoruz? Hiçbir selfie'den memnun kaldınız mı? Yoksa mükemmel olduğunu düşündüğünüz bir resminizi buldunuz mu? Çekindiğiniz her fotoğraf arkadaşlarınızın, ailenizin ve onu gören herkesin onayını kazandı fakat siz o fotoğrafta bir eksiklik olduğunu düşünüyorsunuz. Kişisel fotoğraflarımızı görmekten neden nefret ediyoruz? Ve biz kendimizi başkalarının gözünde güzel olmamıza rağmen, çirkin hissediyoruz. Kuşkusuz ki, kişisel fotoğrafları çekinmek için bugünlerde yeni yöntemler kullanıyoruz. Yüzün özelliklerini ve şeklini değiştiren Snapchat ve Instagram filtrelerinin kullanımı ile farklılaştı. Ancak arkadaşlarla otururken arkadaşların birisi anlık bir şekilde fotoğraf çektiğinde, o fotoğrafta bir eksiklik olduğunu hissettiğimiz için rahatsız oluruz ve gerçeği yansıtmadığını düşünürüz. Bilimin bu hissin arkasında bir açıklaması var. Ama ondan önce, bizi desteklemek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kişisel fotoğraflarımızı görmekten neden nefret ediyoruz ve çirkin hissediyoruz? Gerçekte daha çekici olduğumuzu düşünüyoruz. Kendimizi düşündüğümüzde, psikolojide, kendini pekiştirme olarak adlandırılan şeye bir şekilde önyargılı olma eğilimindeyiz. Fiziksel görünüm söz konusu olduğunda, bu önyargı bizi gerçekte olduğumuzdan daha çekici olduğumuza inandırıyor. Bu önyargı hakkında, bir grup araştırmacılar tarafından, katılımcılar çağrıldı ve kişisel fotoğraflarını belirtmek isterler. Katılımcıların her birine iki fotoğrafını buldular, biri normal, diğeri ise editlenmiş ve efektle dolu. Katılımcılardan belirli bir hızda kendilerini temsil eden fotoğraflarını seçmelerini isterler. Katılımcılar onları daha çekici gösteren fotoğrafları seçtiler, editlenmiş olmalarına rağmen. Sonra dışarıdan farklı kişiler getirildi, katılımcıları temsil eden fotoğrafı seçmek için. Her katılımcının gerçek fotoğrafını dikkatlice seçtiler. Yanılarak, gerçekte daha güzel olduğumuzu düşündüğümüz, kişisel fotoğraflarımızı gerçekte ne olduğumuzu yansıtmadığımızı gösterdiğini düşünüyoruz. Ve bu fotoğraflar bazen bizi gerçekle yüzleşmemek için hayal kırıklığına uğratıyor. Maruz kalma etkisi bize karşı çalışıyor. Kişisel fotoğraflarımızı beğenmemenin ve onlara dehşetle bakmamamızın en önemli nedenlerinden biri, bu görüntülerin bize daha az tanıdık yüzlerimizin bir perspektifini sağlamasıdır. Aynada kendimizi çekici buluyoruz çünkü bu şekli oluşturana kadar aynadaki yansımamıza günde birkaç kez bakıyorduk. Herhangi bir fotoğrafımıza bakarken bize ayna yansımasından farklı bir şekilde gösterse de, şunu merak ediyoruz. Gerçekte böyle mi görünüyorum? Bu bir gerçektir ve daha önce yaşamış olmalısınız. Bu durum daha kolay bir şekilde anlatmak için benzer olaylar üzerinden örnek vereceğim.
Favori bir diziniz var ve o dizide bir karakteri çok seviyorsunuz. Zaman geçti ve sizin sevdiğiniz karakterin oyuncusu değişti. Bu sizi hayal kırıklığına uğratır çünkü sevdiğiniz karakter, alıştığınız oyuncu tarafından temsil edilirken, artık sevdiğiniz karakter, alışmadığınız oyuncu oynuyor. İşte bu yüzden aynanın karşısında alıştığınız yansıma ile telefonda fotoğraf çekindiğiniz o yansıma gibi olmadığı için, kendinizi daha güzel sanıyorsunuz. Şimdiki zamanda, insanlar kişisel fotoğraflarındaki hoşnutsuzluktan, sosyal medya hesaplarında göndermeden önce fotoğraflarında edit, filtre veya efekt kullanmalarına yol açıyor. Eğer herkes imajından memnunsa, herhangi bir değişiklik veya tereddüt etmeden yayınlayacaktır ama ne yazık ki çoğu zamanda olan bu değil. Ancak emin olun, güzel olmadığını düşündüğünüz fotoğraflarınızı, kendinizi yargıladığınız gibi diğer kişiler yargılamıyor. Tam tersi, diğerleri fotoğraflarınızı daha az yargılayıcı ve algılayıcı olmayan bir bakış açısıyla görür ve diğerleri genellikle sizin çirkin sandığınız fotoğrafları, güzel ve mükemmel olduğunu bulurlar. Tabii ki de abartıcı bir şekilde çirkin olmazsa. Sonunda, sorun, kamera fobisi değildir, fakat bu sert özeleştirinin bir belirtisidir. Eğer durum buysa, daha fazla şefkat ve kendimizi kabul etmeye ihtiyacımız var. En iyi adım, kendimize saygıyla ve merhametle davranmak ve kendimizi tüm kusurlarımızla kabul etmek için güven oluşturmalıyız.